LLM yani büyük dil modeli, insanların doğal dildeki yazılarını veya konuşmalarını anlayabilen ve cevap verebilen yapay zeka sistemleridir. Peki, bu ne anlama geliyor? Şöyle düşün. Bir insan olarak konuştuğumuz, yazdığımız veya okuduğumuz dili anlamak karmaşık bir süreçtir. Çünkü dilde gramer, bağlam, kelime anlamları, duygular ve daha fazlası vardır. İşte LLM'ler bu karmaşık yapıyı anlamaya ve kullanmaya çalışan yapay zekalardır. Örneğin, şu anda benimle konuşuyorsun ve yazdıklarını anlayıp sana yanıt verebiliyorum. Bunu arka planda çalışan devasa bir model, ChatGPT gibi, sayesinde yapıyorum. Bu modeller milyarlarca kelimeyle eğitilir ve insan dilini anlamayı öğrenir. Şimdi asıl ilginç kısmına gelelim. Bu modeller nasıl oluşturuluyor? Veri toplama. Her şey veriyle başlar. Bir dil modelini eğitmek için muazzam miktarda metin verisine ihtiyaç vardır. Bu veriler şuralardan toplanır: Kitaplar, hem edebi hem bilimsel. Web siteleri, makaleler, forum yazışmaları, sosyal medya içerikleri. Ama dikkat! Veriler yalnızca toplanmakla kalmaz, aynı zamanda temizlenir ve düzenlenir. Çünkü yanlış veya hatalı verilerle eğitilen bir model, hatalı sonuçlar verebilir. Örneğin, modelin argo, yanlış bilgiler veya ön yargılar içermemesi için çok dikkatli bir şekilde filtreleme yapılır. Model mimarisi tasarımı. Bu kısım işin teknik tarafıdır. Büyük dil modelleri genelde sinir ağları, neural networks, kullanılarak oluşturulur. Özellikle Transformers adı verilen bir tür mimari burada devreye girer. Transformers, bir cümledeki kelimeler arasındaki ilişkileri anlamakta çok iyidir. Mesela cümlede geçen elma kelimesinin meyve ile ilişkili olduğunu anlamak ya da Ali okulda çok başarılıdır gibi bir cümlede kimin başarılı olduğunu belirlemek gibi görevler Transformers sayesinde yapılır. Eğitim süreci bu, LLM'lerin oluşturulmasındaki en zahmetli ve zaman alan kısımdır. Veri, modelin beynine, sinir ağına yüklenir ve model bu veriler üzerinde eğitilir. Eğitim süreci şu şekilde işler. Tahmin etme. Model, bir metindeki kelimeleri tahmin etmeye çalışır. Örneğin, eğitim verisi, kediler süt içer. Modelden beklenen, kediler süt içer kelimesini tahmin etmek. Bu süreç tekrar tekrar yapılır ve model sürekli olarak kendini geliştirir. Eğitim sırasında kullanılan veri setleri o kadar büyüktür ki, bunları işlemek için binlerce güçlü bilgisayar, sunucular kullanılır. Hatta bu eğitim süreci haftalarca, hatta aylarca sürebilir. İnce ayar, fine tuning.
Genel bir model oluşturulduktan sonra bu model daha spesifik görevler için eğitilebilir. Örneğin ChatGPT gibi bir model, müşteri hizmetleri, tıbbi danışmanlık veya yazılım geliştirme gibi belirli alanlarda daha iyi çalışması için ince ayar yapılabilir. Burada genellikle alan uzmanlarından alınan verilerle eğitim yapılır. Değerlendirme ve test: model eğitildikten sonra onun ne kadar iyi çalıştığını anlamak için test edilir. Bu testler sırasında modelin ne kadar doğru cevap verdiği, anlamayıp hata yaptığı durumlar, ön yargı taşıyıp taşımadığı gibi şeyler kontrol edilir. Eğer model tatmin edici değilse, eğitim ve ince ayar süreçleri yeniden yapılabilir. Bu modellerin zorlukları nelerdir? Büyük dil modelleri geliştirmek, etkileyici olduğu kadar zor bir süreçtir. İşte başlıca zorluklar. Kaynak gereksinimleri. Bu modelleri eğitmek için inanılmaz güçlü bilgisayarlara ve yüksek enerjiye ihtiyaç vardır. Örneğin GPT modellerinin eğitimi milyonlarca dolarlık bir maliyet gerektirir. Veri kalitesi. Eğer kullanılan veriler yanlış, taraflı veya eksikse model de buna göre hatalı sonuçlar verebilir. Ön yargılar. Dil modelleri, eğitildikleri verilerdeki ön yargıları öğrenebilir. Bu yüzden verilerin dikkatlice seçilmesi ve modellerin sürekli olarak izlenmesi gerekir. Karmaşıklık. Model ne kadar büyükse eğitmek ve optimize etmek de o kadar zor olur. Günlük hayatta LLM'ler nerede kullanılıyor? Belki farkında bile olmadan her gün büyük dil modelleriyle etkileşim kuruyorsun. İşte birkaç örnek. Chatbotlar, müşteri hizmetlerinde ya da arkadaş gibi sohbet eden yapay zekalar. Çeviri uygulamaları, Google Translate gibi araçlar. Otomatik tamamlama, telefonunda yazı yazarken öneriler sunan klavyeler. Yazım denetimi. Dil bilgisi hatalarını düzelten uygulamalar. Günlük hayatta LLM'ler nerede kullanılıyor? Belki farkında bile olmadan her gün büyük dil modelleriyle etkileşim kuruyorsun. İşte birkaç örnek. Chatbotlar, müşteri hizmetlerinde ya da arkadaş gibi sohbet eden yapay zekalar. Çeviri uygulamaları, Google Translate gibi araçlar. Otomatik tamamlama, telefonunda yazı yazarken öneriler sunan klavyeler. Yazım denetimi. Dil bilgisi hatalarını düzelten uygulamalar.